Kocaeli Üniversitesi Profesör Doktor Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde Öğrenci Başarı Ödülleri Genç Fikirleriyle Kamu Sanayi Buluşması töreni düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından törenin açılış konuşmasını Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk yaptı.
Bizler de üniversite olarak attığınız her adımı yakından takip ediyor ve bu başarılarınızı göğsümüz kabararak izliyoruz.
Profesör Doktor Hüseyin Metin Ertunç ve Profesör Doktor Hakan Köylü teknoloji takımları hakkında çeşitli bilgiler verdi.
Bizim en önemli avantajımız, farkımız diğer üniversitelerden ilk yarışlara biz katıldık. O zaman mekatronik mühendisi Gayret aracıyla, elektrik mühendisi Körfez Yıldız aracılığıyla, aracıyla bu yarışlara katıldı ve üniversitemizi temsil etti.
Bilgilendirme konuşmalarının ardından teknoloji takımları sunumlarını gerçekleştirdi.
Buradaki bütün teknoloji takımları gibi Umuttepe ve insan arası mekik dokuduk diyebilirim.
Törenin devamında teknoloji takımlarına ve farklı kategorilerde başarı elde edenlere rektörlük özel ödülleri takdim edildi. Etkinlik toplu fotoğraf çekimi ile sona erdi. Etkinlik sonrası Kılavuz Koü Rover ve Kılavuz Koü Stack takım kaptanları Koü T V mikrofonlarına konuştu.
Bugün e, okulumuz tarafından, Kocaeli Üniversitesi tarafından bize ödül verildi ve bu ödüller için üniversitemize çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan bizleri onurlandırdılar. Biz de aynı şekilde çalışmalarımıza devam ederek daha büyük başarılarda üniversitemizin adını duyurmaya ve Türk bayrağını uluslararası da yarışmalarda dalgalandırmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bugün Kocaeli Üniversitesi bünyesinde başarı gösteren teknoloji takımları, proje takımları ve diğer çeşitli organizasyonlarda başarı gösteren öğrenciler için bir etkinlik düzenlendi. Kocaeli Üniversitesi öğrencilerinin ülkemizin köklü yarışmalarında, köklü organizasyonlarında büyük başarılar elde etmesi bizim için çok büyük bir gurur. Yıllardır hazırlanıyoruz birçok yarışmaya. Bu seneye kadar bu kadar çok derece almamıştık. Sonunda yıllardır süren emeklerimizin meyvesini bu sene gördük. Bu etkinliği düzenleyip bizleri dinleyen, bize kendimizi tanıtma fırsatı veren Kocaeli Üniversitesi'ne de ayrıca teşekkür ediyorum.